Bir Çin tapınağı şovu kolay oluşmuyor. Evet arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Ee, bu videoda Malakka'ya gideceğiz. Şimdi e, Kuala Lumpur'da kaldığım hostelden çıkış yapıyorum. Yani burada bir hostel yapmışlar işte. Önceki videolarda göstermiştim zaten havuzunu falan. Bakın balıklar da var. Yüzüyorlar burada. Güzel renkli renkli balıklar var. Şöyle bir yer. Böyle şimdi check-out'umu yapacağım şimdi. Ondan sonra dışarıda görüşürüz. Şimdi check-out'u yaptım da. E, Malezya'da hostellerde kart, kartlıysa eğer elli ringgit depozito alıyorlar. Bu depozitoya karşı olanlar falan var. Yani niye karşılar anlamıyorum. Oğlum tabii ki de alacaklar. Kart sonuçta. O kartın bir parası vardır. Şöyledir böyledir. Depozito almak zorunda, normal yani. Onu adam vermeden gitse sabah kim kim görecek, ne yapacak? Şimdi ben arka otoparktan çıkıyorum da buradan çıkış ya uzak kalıyor. Şimdi Malakka'ya gidiyoruz. Ya hiçbir tane Türk Malakka'ya gitmemiş YouTube'da. Anlamadım niye gitmediler yani. Halbuki Kuala Lumpur'a gayet yakın ve buradan sonra Singapur'a geçecekler için güzel bir rota bence. Ama kimse gitmemiş. Hani Türkçe kaynak göremedim. Ben gideceğim işte. Bakalım öyle. Nasıl bir yer diye sorarsanız şehir böyle çok Asya gibi değil de birazcık Avrupa'yı anımsatıyormuş. Çünkü zamanında Hollandalılar yönetmiş, sömürmüş. Sonra İngilizler falan gelmiş. Bir dönem Japonlar işgal etmiş falan derken öyle işte gideceğiz, bakacağız. Şimdi girişte e, ülkeye girerken bir şeyler daha söyleriz işte, ne bileyim. Nasıl gideceğim? Kuala Lumpur'dan Malakka'ya gitmek için e, Google'dan baktım nasıl gidileceğine. Şeye git diyor önce. Burada Komuter var, tren. Trenle bir tane otobüs terminaline götürüyor. Şehre yakın olan değil, şehre uzak olan bir otobüs terminaline. Ondan sonra oradan ekspres otobüsler varmış. Ona binip Malakka'ya gidebiliyormuşsun. iki saat falan sürüyormuş. Öyle gideceğiz işte ya. Giderken de göstereceğim zaten. Bu videoda Malakka'ya gireceğiz. Nerede kalacağım bilmiyorum artık, ne yaparım. Bilmiyorum, hiç ona bakmadım. Buluruz bir yer, kalmak sıkıntı değil benim için. Hadi o zaman. Bay bay. Oğlum adamı çekmeyi korktum da. A V M'de kuyumcunun yanında pompalı tüfekle bekliyor lan adam. Şakasız yani, bayağı pompalı tüfekle bekliyor lan. Ben ilk defa burada böyle bir şey gördüm. Asya oğlum burası. Kim sana ne yapabilir ki?
Çok acayip ya. Şurada arkamda görünmüş müdür diye belki açtım şeyi, kamerayı da. Hani her zaman bekliyor olamaz herhalde çünkü daha önce görmedim. Değişik vallahi. Burada havalimanına girerken X-ray'den geçmiyor musun lan? Arkadaşlar trene geldim. Bu daha önce Batu Caves'e giderken aldığımız kartla e, binilen tren aynısı. Yani sordum ne kadar diye oraya, yani on yedi on sekiz kilometre yer iki ringgit otuz sen diyor. Çok ucuz oğlum bu. Bu tren çok ucuz yani. Evet, geldik lan buraya da terminal nerede oğlum? Şurası mı terminal acaba? Böyle bir yer işte. Ya yürüyen merdiven koyun şuralara ya. Çantayla bu merdivene çıkılır mı oğlum? Evet, şöyle bir bağlantı varmış. Buradan karşıya gidiyoruz. Burada bir şeyler satıyorlar. Yine elektronik şeyler, içecek falan var. Şunlar güzel. Şunlar kötü. Ya soldakiler güzel de sağdakiler bir kere yedim, içinde iğrenç bir şey vardı ya. Bilmiyorum neydi ama çok kötüydü tadı. Ama soldaki çok iyi yani, içi tavuklu, patatesli veya etli oluyor. Harika. Gelirseniz deneyin. Hmm, ne olduğunu unuttum adını. Öyle her yerde var zaten, bulursunuz. Kia Transit diyor. Yok o değil. K K K L. Şurada gözüken şu otobüse bineceğim. Burada gözüküyor şu an, oraya gidiyorum. Şöyle bayağı Malakka'ya kadar gidiyor. Şehirden uzaklaşınca bayağı bir sessizleşti ya. İçerisi böyle. Aa, ne güzel hoodie'ler var lan orada. Ama o hoodie'ler yani bir... Burası kışlık, kışlık ürünler satıyorlar. Anlamadım. Olmuyor çünkü. Counter ticket no. Ya benimki böyle bir hat olmaması lazım ya. Burada bayağı otobüs bileti satıyorlar da. Baksana şuraya bayağı bir kalabalık var. Şimdi direkt birine gidip söylediğinizde burada şu anda hani yaklaşık bir, bir, bir buçuk saatte bir kalkan bir hat var. O hattı bulmam lazım benim. Şimdi bunlara söyledim de bunlar da bana bir otobüs satarlar ama o zaman pahalı olabilir. O yüzden şu an bakıyorum. Şurada bir makine varmış. Bak tamam, bu makine olabilir. Buradan bir şeyler olunabilir. Bu, bu makineden kullanmıştık Genting'de. Bu güzel bir şeye benziyor. on iki ringitmiş buradan Malakka'ya gitmek. Kuala Lumpur'un biraz kuzeyinde bir yer işte. Şöyle biletimi aldım. Şimdi ama bu, bu otobüse nereden bineceğiz? Bir de onu bulmam lazım. yirmi dakikası var kalkacak. Birine hemen soralım. Ne diyor? Yeri yazıyor mu lan? Trip no. Gate sıfır yedi. Gate'ler nerede oğlum? C iki, C beş. Buralar değil herhalde ya. Durun şimdi hemen bulup geri geliyorum. Ha tamam, şurada yazıyormuş. Şuradan gideceğiz yediye. Bakın burada yazıyor. elli metre. Aa, nasıl çocuk uyumuş. Gate sıfır yedi, başka bir şey yok. Bir tek bu. dokuz, iki P M. Tamam, doğru. Doğru bilet aldık. Normal otobüsler herhalde yirmi beş otuz ringgit falanmış yani, öyle yazıyordu. Ama işte bunlar şey oluyor. Ucuz oluyor. yedi. Bunu mu okutacağız? Evet. Çalıştı, güzel.
Tamam, bulduk. Kapalı şu anda. Oğlum bu arada otobüs biletini aldım. E, koltukları da gösteriyor alırken. Bilet alan üçüncü kişiydim. Bomboş otobüs. Evet, geldi otobüs, şimdi biniyorum lan. Kaç numaralı koltuk lan? Güzel, bunların koltukları güzel ya. Evet, geldik. Şimdi bakalım nasıl bir yere getirdiler lan bunlar bizi. Buradan bir de başka bir otobüse binip şehre gitmem lazım. Burası da biraz uzak. Hey, uh, I have bag. Kapatmış ya. İki, oğlum bu otobüs. Bu neresi oğlum burası? Giriş nerede? Ben nereye gideceğim? Bu kadın neden burada oturuyor? Diyor. Hello, no thank you. Aha, burada bir giriş gördüm. Vav vav vav, nereye geldik? Aa, bir şeyler var. Şurada ne var? Çakma ayakkabılar. dokuz ringite, on ringite şeyler var.
Barangkali itu tengah tengok.
Mango. dört tane mango on, on ringit. Ben şimdi nereden ne yapacağım ya? Şimdi bu şehre gidecek olan otobüsümsü şeyi bulayım. Evet. Şimdi bu ne satıyor lan? Bomb diyor, bir şey diyor. Evet. Şimdi bakalım şehre nasıl gideceğiz. Hemen bir yere oturup planımı yapıyorum. Sonra açıyorum kamerayı. iki diyor. iki de değil. Oğlum ben şehir merkezine nereye gideceğim? Ya baktım da hosteller hiç şey değil. Hiç iyi değil. Kötü hosteller. Fiyatı düşük de değil. beş altı dolar falan. yedi dolara iki kişilik oda var. Onu, onun, onu, onun oraya gideceğim şimdi. O hostelin oraya. Fazladan yirmi dakika yürümem gerekecek. Zaten çok kalmayacağım için sıkıntı yok. Biraz fazla yürüyeceğim artık. Çünkü hosteller kötüydü. Onlarda kalamam. Şehrin yakın olanlar baya kötü. Bir de fiyatları da öyle ekstra ucuz değil. Kuala Lumpur'da o tarz hosteller üç dolar falandı. üç dolar dört dolar falandı. Ona gideceğim. Belki single vardır. Bir konuşayım fiyatını falan. Ondan sonra orada kalırım. Biraz fazladan yürüyeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Together me, but together me, you must.
Hayır.
Uh, oh,
Ay ne diyorsun ya?
okay. You, you take uh, together me. Eh?
Hı hı, okey okey.
Okay, ni uh, Alor Gajah. Alor Gajah can. Alor Gajah. Alor Gajah will go through the the This is also free. There is no bus, isn't it? So you take this bus, okay?
Okay.
Come.
Air Panas. Lan burası değil oğlum adam. This is not, this is not zaten oğlum.
This bus. They go over there, isn't it? But uh, the the way, the street, uh, uh, go through the, this, uh, uh, the, uh, the, the what, the place.
Hı hı. Okay, okay. I, I, I will do. I, I will find.
Uh, can or not?
Wait, wait. Oh, wait, wait.
What is your name?
Enes.
Okay, you coming from?
Turkey.
Oh, you're Turkey. You can speak English very good English.
Turkey, huh? Yes.
Oh, I like Turkey, Istanbul.
<laughs> Thank you, thank you.
Uh, why you come here?
For travel, uh, from Kuala Lumpur.
Baba, Lone Ranger.
K L, K L, from K L.
Lone Ranger.
Huh?
A Lone Ranger. Only one. You.
Ah, yeah, yeah, alone, alone.
There are many, there are, beside you, your friend, girlfriend.
No, no, I, I'm traveling the world alone.
Alone, why?
Uh-huh, Thailand, Malaysia.
It's, I see.
Uh, uh,
I see. Oh, the, why, why you, you do like, like this?
I want.
Uh, uh, adventure, isn't it?
<laughs> I, I want. Huh?
Uh, uh, journey and adventure.
Yes, yes, yes.
Yes, I like this. Uh, okay, okay.
Okay.
Uh, Turkey is good country. Why you come here?
Yeah.
I don't know.
Huh?
I don't know why you come here. Turkey is good country.
I, I don't, I don't live in here.
European.
I'm, I'm coming only for travel.
Oh, oh. So you, you, only travel.
Only travel.
So you, where do you live?
Uh-huh. I, I'm going hotel.
Live. I, I, I know of that.
Huh?
But where do you live? Uh, in Turkey.
In Turkey? Kocaeli, next to, next to Istanbul.
Kocaeli. Uh, next home?
It's Istanbul, Istanbul.
Yeah, next home where?
Hmm?
Kuala Lumpur. No. Do not stay in Kuala Lumpur. Okay, come.
No, I stay.
Okay, come.
No, not this, this.
This is can.
Sure.
Ah, can. But uh, you can walk, isn't it?
Alor Gajah diyor oğlum.
You, uh, you, you, you ask.
No, no, it's not, it's not. Alor Gajah diyor bak, look.
Yeah, Alor Gajah. This is a long way, isn't it? But
Ben, ben oraya gitmiyorum bak.
uh, okay.
<laughs>
Uh,
Dayı delir, dayı delirmiş ya. Dinle, dinlesek vallahi var ya, uzaya götürecek bizi. <laughs> Baksana oğlum. Ben şuraya gideceğim. Ben şuraya gideceğim. Dayının bindiği otobüs <laughs> şuraya götürüyor. Neyse. <laughs> Delinin birine denk geldik gene ya. Ya şehir otobüsü lazım bana. Bir saattir oyaladı beni ya. Şurada on dakika yol gideceğiz zaten. Otobüs de tam olarak istediğim yere gitmiyor. Sonrasında gene yirmi dakika yürümem gerekecek. Bir de dayı bizi dünyanın öbür ucuna götürecek. Çok saçma yani. Gideceğim yere otobüs anca yarı yolunu götürüyor yani. Çantam olmasa burayı yürürüm ben. Zaten çantam varken de bulamadım hala otobüsü ama. Oğlum bu, bu hangi yol? Bu ne ya? Bu ne?
Ya başlayacağım bunların otobüslerine ya. Zaten otobüs iki ringit. altı ringite Grab gidiyormuş otobüsün gideceği yere. Kısa bir yol, çok uzun bir yer değilmiş. Diyorum yani çantam olmasa yürürüm de. Çantam var, o kadar yürüyemem. Şimdi ben nasıl dışarı çıkacağım lan? Dur, çıkayım dışarı. Aa, çok eğlenceli lan. Isıtıyorlar lan. Baksanıza. Su çıkıyor. Ya abi sen ne yapıyorsun? Hadi çocuk oynuyor da sen ne yapıyorsun ya? Abi Grab çağırdım, kadın geliyor ya. Otele dokuzda götürüyormuş. Oteli seçtim direkt. Yürümeyelim hiç bedavadan çantayla. Allah, Proton'la gelmiş. Hello. Just... It's okay, thank you. No, no, it's okay. Grabçi kadın zenginmiş lan. Diyor ki, öyle konuştuk. Kocası Suudi'ymiş. kırk beş gün geliyormuş. kırk beş gün gidiyormuş orada çalışmaya. Ben de o yokken diyor, part time böyle çalışıyorum diyor. Ne iş yapıyor dedim. Helikopter pilotuymuş. Öyle işte. Geldim, hostelin burası. Güzel bir yere benziyor. Şu alan düşecekmiş. O bir şeyleri kırmayalım da. Otel mi dedim, hostel mi dedim, alışmışız. Tamam, bakalım nasıl bir manzarası var. Kart, kart nerede? Abi bakın, normalde böyle bir oda, eğer ki online booking kullanmazsanız, yani online rezervasyon, hani bu her zaman değişiyor. Booking, Agoda, Hostel World bazen. Bazen ama çok nadir çünkü genelde or- bu niye hava alıyor burası ya? Neyse. Ee, bu uygulamaları kullanmazsanız bu odanın fiyatı kaç dedi lan? Hiç ilgilenmediğim için söylediği fiyatla. Tek kişilik oda altmış ringgit dedi. Ee, ama internette kullanılabilir tek kişilik oda yoktu. Çift kişilik oda var dedim internette. Ben onu kiralayacağım. Ona da altmıştan biraz fazla, yani yüz, yüz demedi de seksen mi ne bir şeyler dedi. seksen ringgit falan dedi. Ama bu odanın fiyatı internette otuz otuz beş ringgit. Bunu da işte otuz beş ringite, e, şey yaptım burayı kiraladım. Bana dedim indirim yap, Agoda'dan yapmayayım dedim yani ama adam yapmadı. Ya elli, elli yapabilirim dedi sana. Tek kişilik odayı. Dedim, oğlum diyorum iki kişilik odayı otuz beşe tutuyorum. Sen ne ellisinden bahsediyorsun dedim ya. Dedim tamam o zaman ben şey yapıyorum dedim. Oğlum bu klima niye soğutmuyor? İşte otuz beşe gelirsin. Dedim tamam o zaman ben internetten yapıyorum dedim. Yap dedi. Bunların da herhalde şey yapabilecek bir şeyleri yok. Çünkü hepsi aynı. Ben ne zaman söylesem hani internette ucuz diye o zaman internetten yap diyorlar. Herhalde otel sahibi olmadıkları için nakit fiyata da karışamıyorlar, online fiyata da karışamıyorlar. Online yaparsan gelip kalabilirsin diyorlar. Rezervasyonunu göreyim yeter diyorlar. Hani mesela şu anda bu odada iki kişi kalabilirsiniz otuz beş ringite. Öyle. Şu da ben. Hmm, Ama dediğim gibi her zaman bütün uygulamaları kontrol etmeniz lazım. Hani şu ucuz, şu pahalı dersek yanlış oluyor. Booking yüzde doksan Agoda'dan biraz pahalı oluyor. Yani o çok nadir. Hani Booking'i ben çoğunlukla kullanmıyorum. Çünkü ne zaman kontrol etsem Booking her zaman daha pahalı çıkıyor. Agoda'da yüz elli liraysa bu, Booking'de iki yüz falan oluyor. O yüzden Agoda, bir de bazen Hostel World, Hostel World, World diye bir uygulama var. Orada da çok nadiren daha ucuza çıkabiliyor. Ama ondan hiç kullanmadım. Bir kere baktım, beğenmediğim bir hostel daha ucuzdu. Oradan biliyorum yani, onu da nasıl kullanırken başka bir şey istiyor mudur bilmiyorum. Sen de artık soğutacağım mı ya? Sıcak burası. Ha, tamam soğutuyormuş. Böyle bir tuvalet var işte. Şöyle. Duş. Sıcak su var mı lan? İnşallah çalışıyorsundur. Zaten su sıcak akıyor da yine de istemiyorum ben. Sıcak, biraz daha sıcak olsun. Bu ne lan? You are here. Bak bir de güzel bir krokisi var ha. Fire escape plan. Şimdi ben buradan nereden çıkacağım? Buradan gel diyor, merdivene kaç diyor buradan. Sonra alt kata ne yapacağız? Hmm. Abi bir sürü odaları var. Bir sürü odaları var. İnternete tek kişilik koymamışlar ya. Ben daha ucuza tutardım burayı. Tek kişilik yatakla. İnternet hızı da böyle. Madem otelle ilgili bilgi verdik, bunu da göstereyim. İnternet hızı yüz yetmişe elli. Birazcık havanın kararmasını bekledim. Çıktım dışarıya. Böyle bir bina var burada. Güzel ama gökyüzü bir değişik görünüyor. Baksanıza. Kargalar da var burada. Ve bir değişik şey. Gene Çinliler. Yol nerede ben çözemedim. Burada bir yol var ama şuradan otobanın karşısına geçilmiyor mu oğlum? Nerede otel tuttuk biz ya? Şuraya baksanıza. Çayır çimen hep buralar. Ha, şu yoldan karşıya geçiliyor herhalde, tamam. Burada dere mere var. Bu ne lan böyle? Tiyan bir şeyler. Ha.
Burada da dere var. Şimdi ben nereye gideyim? Bir tane cadde şey var. E, bu videoyu kapatmadan önce buranın bir meşhur caddesi var. Street işte gece. Gece caddesi falan. Oralara gidelim bakalım işte, bu videoda da onu katayım. Yarın da bir gezerim. Buradan bir günlükte gezi videosu gelir. Ya bak kargalar uçmasın tepemden. Şey, gezi videosu gelir. Ondan sonra gidelim zaten. Malacca küçücük bir yer. Pek öyle yapacak bir şey yok. Burada da otel varmış. Aa, aa. Oğlum ne güzel ya. Oh be. Araba yok, trafik yok, bir şey yok sonunda ya. Ulan bir yerden bir yere gidemiyorduk şeyde. Kuala Lumpur'da. Yine burada bir Çinli, Çinli şeysileri var. Ha, bunlar da Çinliymiş. Çok Çinli var burada ya. Yarasa. Oğlum durun lan. Yara. Daha, daha yeni yarasadan korktum, gelmiş bir de köpek avlıyor. Buraya Melaka da diyorlar. Malacca da. Malacca İngilizce herhalde. Melaka Türkçe veya Malayca yani. Burası çok sıcak ya. Gecenin bir vakti otuz derece ama çok nemli yani bu denizi, denize yakın burası. Ee, Tayland gibi de değil. Tayland'ın denize yakın yerleri de serindi. Bu burası bir sıcak yani. Bunaldım şu an. La Paella restoran. Sağ İspanyol restoranı varmış lan. Ne alaka oğlum? Hiçbir yerde görmedim. Gerçi doğru ya lan, burası Avrupa'ydı. Burası Avrupalılardan kalmıştı, doğru ya. Bir, burada böyle bir kilisemiz var. Ve şurası Jonker Walk diyor. Abi bu ne, burası gerçekten Jonker Walk mu? Hiçbir şey yok içinde ya. iki bin onda yapılmış. Yani demişler ki oğlum, demişler biz böyle tarihi şeylerimiz var. Millet geliyor demişler gece ama nerede yürüyecek? Sonra demişler ki biz de buraya bir street yapalım. Hangi street? Bu street. Jonker Jonker Walk Street'e girdik. Yani bomboş bir yer oğlum. Bu ne böyle? Yani şimdi şöyle de bir şey var. Malezya'da geceleri fazla hareket olmuyor. Şu anda da saat sekiz. Yani daha ne olması lazım ki? Burası demek ki böyle bir yer. Gündüz de bakarız. Allah Allah, hiç böyle bir şey beklemiyordum ben ya. Burada da böyle sahneleri var. Bir de beni şöyle çek. Tamam. Arkadaşlar burada kuş uçmuyor lan. Neyi yanlış yaptık ya? Abi bir street varsa o street'te gece gezilir. Yani ben buraya niye geldim ya? Masaj var. on beş mi? Aha, Kedai Türk. Pakseyit diyor. Türk. Pakseyit ne? Türk bir şeyleri var. Ne var lan bu içeride?
O Türk şeyleri neyse burası. Ama kapalı. Burası da açık ama kapalı. Nereye girdim oğlum ben? Dövmeseler var girdim diye. Bu kadar çıkıyorum. Şurada bir Türk varmış. Aha ben turist gördüm, iyi. Bu çocuklar da turist. Çok masajcı var ya burada. Her yer neden mas- masajcı? Abi işte her yerde farklı bir şey tutturuyor ya millet. Hani buraya şimdi neden mesela şeyde bu kadar, Kuala Lumpur'da bu kadar masajcı yok? Ya bak bu abla da masajcı. Burada da var. Buralarda da var. Abi hala tekno dansın olduğu müzik videolarını açıyorlar ya. Görünüyor mu bilmiyorum ama. Bazı, bazı şeyleri çok erken mi tükettik yoksa bunlar mı çok geriden geliyor anlamadım. Şu karşıdan gelen ne oğlum? Bu ne lan? Bisiklet turist taşıma şeyi mi bu? Oğlum ne biçim lan bu? Bu, bu ne? Ne biçim parlıyor? Dayıcım ne yapıyorsun dayıcım? Buna binmek isteyen beğensin. Masaj, masaj. Üç tane masajcı yan yana. Evet, Malakka'nın çılgın gece hayatı böyleydi. Me- Malak Malakka'nın, Melaka neyse artık. Böyle işte. Watsons var. Buradaki tek eksik şey Watsons mıydı? İnsanlar yürüyor ama nereden geliyorlar onlar da bilmiyorlar. Şuradan gidelim. <laughs> Bir daha şu renkli şeyden geliyor. Bununla turist gezdiriyorlar diye düşünüyorum. Daha gezen bir turist görmedim ama bayağı bir yazılım falan lambalı. Bayağı bir baksanıza ne kadar keyifli ya. Aa. Arkasında reklam var lan. Oğlum. Arkasında bir deterjan reklamı vardı. Adam reklam almış taksi gibi. Böyle de bir köprüsü var. Rengi seviyorlar ya bunlar. Malezya'ya girdiğimden beri bir sürü renkli renkli şeyler gördüm. Havuz yapmışlar. Ya arkadaşlar. Ne A V M'si dolu ne sokağı dolu bu. Ben ne nasıl bir yere geldim ya. Neyse bu video bu kadardı işte. Böyle oğlum ne bileyim ben böyle olduğunu yani. Videoda bir şey olmadı ama. Ya bu video biraz boş oldu ama bana ne kardeşim, şehire kızın yani. Ben bir şey yoksa ben ne yapayım? E, tamam, bu videonun sonuna geldik. Gene tapınak var oğlum. Oo, gene, e, bu videonun sonuna geldik. Öyle işte. Beğenme falan filan bir şeyler. Sonraki videoda görüşürüz. Malacca gezisinde. Ee, bye bye.